Bazı hatırlayıp sorsan ne olur, bir selamın derdime derman olur. Sevdiğimdin benim ilk göz ağrımdın, ne yaptıysam gene unutulmuyor. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı arguvandım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı yar yar. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı arguvandım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı vah vah. Bir başka yaradır bu gönül yaram, sarılmaz ki ölen ben nasıl saram. O eski günleri nereden bulam? El eleydik göz gözeydik bir zaman. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı arguvandım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı yar yar. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı arguvandım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı vah vah.
Beydağının başı boran kar mıdır? Benim gibi yare yanan var mıdır? Aldılar o yari benden ettiler. Hasretliği bu sineme kar mıdır? Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı Arguvanlım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı yar yar. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı Arguvanlım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı vah vah. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı Arguvanlım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı yar yar. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı Arguvanlım, olmasaydı.
Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığım son şiir öylece yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun. Git. Beni viran bir şehir gibi terk et. Haydi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın. Dikkat et.
Dostlukmuş, ölüme yürümekmiş, üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana koymaz deyip sancını bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları, asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun. Git. Bir delikanlı asla vedalaşmaz. Bakma. Git. Dışarısı dinamit, dışarısı enkaz. Şunu cebine koy. Ne olur, ne olmaz. İhtilal mağdurlarıydık. Kimsemiz yoktu. Yaralarımız aman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa. Masumduk. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına çığ düşürdüyse öfkemiz, en az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkandı ellerimiz. Artık bitti diyor. Git. Kırılsın kapı çerçeve. Kırılsın bu cam. Sorma. Git. Dışarısı panik. Dışarısı izdiham. Biliyorum. Seni vuracaklar bu akşam. Ne çok yere verdik üst üste. Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu zeytin güzeli akşamlarımız. Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içeriden çürümüşüz meğerse. Oy benim yaralım, oy oy. Her gelen ölüm yazmış, her giden ayrılık istemiş bu talihsiz maceramıza. Kendini arıyorsun. Git. Aptal bir hayat kur. İçinde beni barındırmayan. Kalma. Git. Dışarısı barut, dışarısı gardiyan. Yine bir tek ben olurum sana parçalanan. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi çökertiyor bu kancık zelzele.
Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek mecbur istikametlerim ayrılığı gösteren o adressiz kavşağında.